Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün temizliğimiz bitti. Duvarları sildik. Camları sildik. Bir kapımız kaldı herhalde.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Biz bu arada evin temizliğini yapmıştık dün Allah tarafından. E, halımız da sabah geldi. Ondan sonra gittim ben de annemin pazar alışverişini yaptım geldim. Meyra da e, burayı süpürmüş, kaldırdık. Duvarlarını sildi Meyra bu arada. Camları falan Meyra sildi. Hiç elimi değmedim Allah'tan arkadaşlar. Bir kapımız kaldı. Onu da akşam silmedim Meyra yoruldum diye.
Evet arkadaşlar, her yeri ben sildim.
Onu da perdelerimizi de yıkadık taktık arkadaşlar.
Onları da ben yaptım.
<laughs> Ben makine yaptım, Meyra da taktı sağ olsun, Allah razı olsun. Bayağı işime yarıyor Meyra.
Tabii canım.
Öyle böyle değil. Şimdi halısını serecek arkadaşlar. Halısını serelim. Şu aralığımızın karsambasına bir bakın arkadaşlar. Vallahi kaç gündür böyleyik. E, ha geldi ha gelecek halımız. Ondan sonra bunları da yıkattıracaktık arkadaşlar. Çekyatları yıkattıracaktım. O da çok yoğunluk. Şimdi gelemezdik dedi. Artık kurbandan bir hafta sonra mı olur, iki hafta sonra mı olur dedi.
Geri girdirecek mi içeri zorla bunları?
İçeride yıkarlar oğlum gayrı. Bir daha çıkarılacak değil ki, içeride yıkarlar.
Hı.
Ya gezemiyor, çıkamıyor ki.
Tamamen geçecek yani.
Hı?
Artık tamamen geçecek evimiz.
He canım, içeriye
Arkadaşlar çok özledim vallahi. Evimiz, evsiz çok kötü oluyorum şu anda.
kaç gün oldu? Üç dört gün oldu galiba. Üç dört gün oldu ne?
He.
Ondan sonra arkadaşlar buraya evimizi temizleyelim.
Bir hafta olacak.
Ondan sonra aralığımız, sonra da yatak odalarımızdan bir hani tozunu şişini alacak. Başka da bir işimiz yok. Cam çerçeve.
Aynen, yatak odamız var.
Bayrama kadar da anca temizledik. Bayrama ne kaldı? Bir hafta kaldı.
Arkadaşlar yarın doğum günüm.
<laughs> Bu arada Hümeyra'nın doğum günü.
Yani yarın derken e, bu videoyu yarın atacağım için bugün doğum günüm.
Evet arkadaşlar, Hümeyra'nın doğum günü. Yani iyi ki doğdun Hümeyra'm. İyi ki benim kızımsın.
Böyle olmaz.
Olur.
Olmaz.
Canım, telafi edelim. Şimdi videomda söyleyin diye. Ha bu arada arkadaşlar bir de bir tane arkadaşımız, YouTube'cumuz, izleyicimiz yazmış. Ee, Sevilciğim seni de istemiş Hümeyra. üç yaş, üç yaşında kızı varmış. İsmi Suzan. Almanya'da kalıyormuş. Sizi çok seviyor. üç yaşında kızım var ama diyor aynı sizinle konuşuyor gibi diyor televizyonda diyor. Bir el sallasanız çok sevinirik diyor. İsmi de Hira Nur'a.
Hira Nur'du değil mi?
Hira Nur'um seni burada kocaman öpüyorum anneciğim. İnşallah bir hani derler ya dağ dağa kavuşmaz, insan insana kavuşur. İnşallah bir gün olur kavuşuruz. Kurban olduğum Allah'ım hiç hani belli olmaz. Ne oldum demeyeceğim, ne olacağım.
Aynen.
Buradan Suzan'ıma da Hira Nur'uma da kucak dolusu hem selamlarımı gönderiyorum hem de öpücüğümü gönderiyorum. Görüşürüz inşallah.
Bu arada arkadaşlar Selma da yazmış, Selma halamın kızı. Hem akrabayız hem de komşuyuz. Ee, izliyor, e, izliyorum, hiç izlemez olur muyum sizi canlarım demiş. Sağ ol, Allah razı olsun canım. Hem desteğin için hem de yorum için. Yine bekleriz işte yorumlarını yazmanı. Valla e, bir gün de bayram işlemin orayı çekmeyi düşünüyorum hayatımı sana göstermek için.
He, ben de onu düşünüyordum.
Hümeyra da bak düşünüyorum. Hatta Hümeyra da çekebilir. İşte öyle yani.
Ya sen ha sen ha ben yani <laughs> ne oluyor ben?
Evet, sen git de sen çek canım. Hem Selma halamı ziyaret eder.
Aa, sen de gelmezsen olur mu?
He?
Sen de geleceksin. Ben tek gidemem.
Gelirim canım. Gelirim. Niye? Utanacağım mı sanki? Hani il değil ya. İşte öyle arkadaşlar. Bir de Çimen ismindeki kardeşim, bacım Çimen'di galiba. Ya bir Hümeyra'ya diyorum isimlerini bir al diye unutuyorum valla. Aslında unutmam da kolay kolay. Çimen'di galiba. He, Çimen bacıma da buradan kucak dolusu selamlar gönderiyorum. O da Konyalıymış. Aslen Konyalıymış ama e, bir de kalıyorum dedi. Onu da inşallah bir dahakine söylerim. Buradan hepinize Meral bacım var. O da el sallamamı istemiş. Ona da kucak dolusu selamlar gönderiyorum buradan. Arkadaşlar bir ara böyle bir video çekeceğim. Selamlı video olsun Hümeyra'yla. Bizde çok hani mesela selam isteyen var. Onlara hepsine kucak dolusu selamlar gönderiyorum buradan. Hepsine sevdiklerime. Neyse arkadaşlar, lafı ben uzatacağım. Uzatmaktansa e, şimdi halımızı serelim. Evlerimizi düzenleyelim. Ondan sonra tekrar bir daha videomuzu açarız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, evleri temizledik bugün. Bu bitmiş hali.
Aynısı gibi oldu.
Çekyatlarımızı içeriye aldık. Halılarımızı da serdik.
Aynısı gibi oldu.
Aynısı gibi oldu. Enes de keyif çıkartıyor. Oturdu çekyatların üstüne. Bir haftadır bayağı üç dört gündür yoğdu. Sandalyenin üstünde çocuğun uykusu geliyordu. Şimdi çekyat oturuyorsun değil mi oğlum? Aynen.
Şunların şişini de koysanız.
Onları da koyacağım.
Demir.
Aralığımızda şeye geçti arkadaşlar faaliyete. Aman vallahi öldük garsambanın içinde. Bunlar da çekyatlarımın e, süngerleri arkadaşlar. E, yüzünü çıkarttım, makineye attım yüzlerini. Nasıl olacak olmayacak bilmiyorum vallahi. E, söyledim çekyatımızda yıkayın diye ama şimdi yıkayamazdık dediler. Kurbana, kurbandan bir hafta iki hafta sonra yıkarız dediler. Mutfağımı da temizledim arkadaşlar. Son halini göstereyim. Mutfağımı da çok seviyorum vallahi bu arada. Girdim miydim yüzüme gülüyor. Tertemiz, bembeyaz.
Kapımın önünü de süpürdüm. Olan rüzgar getiriyor. Arkadaşlar. Sokuyor bizim kapının önüne vallahi. Sabah süpürüyorum, daha bir daha akşama doğru süpürüyorum vallahi. İki kere süpürdüğüm günde oluyor. Bu da kapımızın teli çok yakıştı arkadaşlar vallahi. İnşallah görüşürüz arkadaşlar. Biraz oturup kahve şeysi yapmak istiyorum. Dinlenmek istiyorum. Hümeyra abi kahve yapar yar.
Din, dinlenme kahvesi.
Dinlenme molası, dinlenme kahve, he, işte her neyse. Yoruldum ya arkadaşlar, ne diyeceğimi şaşırdım.
Ha, yorgunluk kahvesi.
Yorgunluk kahvesi. Bak yoruldum demeseydim aklımıza gelmeyecekti. Kahve yapınca görüşürüz inşallah arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yaptım kahvemizi de.
Evet.
Sıcak biraz soğusun vallahi içerim.
Bana bırakmış ablacığım.
Çok sıcak ama.
Enes de yoruldu ya arkadaşlar, bizimle beraber yorgunluk kahvesi içiyor bu arada.
Ben de bulmadım.
Buraya bıraktın ya.
Yok. Şey.
Hmm.
Hani hani babam hani oraya kazıyordum ya ben. Orayı küçücük bir şey oldu. Ben de orayı büyüttüm. Onunla uğraştım.
Kazma la hayatımızı. Ben sen temizliyorum, sen kazıyorsun.
Yok ya. Ben gidip kapatıyorum orayı.
Kazıyorsun, kaz, kazıyorsun, ondan sonra da şey yapıyorsun. Kahve içmeden suyunu içtim. Yanmış mısın? La ipi, ipi iş gördük arkadaşlar bu arada.
Ne örüyorsun? İyi anne, ne ördün?
Temizlik imanın yarısı derler ya, gerçekte öyleymiş yani valla. Bura temizlenmeden önce, serilmeden önce sanki dünya şey üstümdeymiş gibi, yük üstümdeymiş gibi kalktı valla.
Allah.
Sıcak oğlum, biraz soğusun.
Onu demiyor. Kalkma öyle.
Kalkar da iyi tutamadım.
Sen dur bak. Onu içerim ben.
Bir arada yatak odamızı, yatak oda, odalarımızı iyileştirelim, temizleyelim.
Sen ne ördün ya? Anne, sen ne ördün ya?
Niye oğlum görmüyor musun? Ben ne ördüm Enes Allah için? Ne ördüm anlat bakalım anneciğim.
Tamam evi iyileştirdin de şimdi ne ördün?
He, şimdi de gittim dışarıda çöpümüzü döktüm. Arabanın içine doldurduk ya, onları döktüm geldim. Kapımızın önünü süpürdüm. Öyle. Arkadaşlar bizi de Arif ablam çağırmış. Şimdi Hayruş geldi. Sebzeli makarna pişireceğimiş.
Allah inşallah içerim ben.
İşte, dikkat edin.
Kendi, kendi kendi.
<laughs> Arkadaşlar utanıyor her.
<laughs>
Tamam sıcak ağzıma değdirdim sıcak aman git bir mum ver.
Sıcak annem. Ben de bir şey yapayım Mira.
Süngerlerimizin yüzünü takın. Yıkadı herhalde makine.
Hemen mi daha cam kursaydı?
Serim, he, Serim Alp ablamdan geldik mi daha arım.
Evet.
Yarın da şu koltuklarımı atın. Annemi oraya götürelim de atıveralım yastıklara, on beş dakika var ya, on dört dakikaya.
otuz dakika oluyor o da.
Ne?
otuz dakika oluyor o da.
Yok otuz dakika olmuyor.
Yani
Vallahi benim sırtımda anne acısı geçti bir sefer de ka kaşınıyor.
Yandın ya ondan.
benim de anlam anlam hep kalıyor.
Sen de yandın ya bunu.
E sen te suyun içine batarak yüzdün.
Bari.
Allah.
Hep iftira.
Abim fena yanmış anne.
Kim?
O abim. Tamam mı anne? Dur. İlk girdiğimizde abim dedi üşüdü. Sonra alıştı suyun içine oturdu. Sonra suyun içine bir battı. O, su, o suyun içine çok battı. O yüzden oldu.
O yüzden mi yandı?
Suyun içine bayağı bir battı o.
Sen ne yaptın ya? Sen de baktın ama. Sen de rengin mosmor olduydu vallahi.
Ben çok mu?
Hiç kızarmadı da morarır gibi olduydu.
Ben öyle ettim. Ben bunu aldım suyun içinde.
Ne mi?
Ben öyle yapacağım dedim. O da öyle olmadı. Halayım yanlış oldu.
Çekyatlarımız da yıkanmış olsaydı tam temizliğimiz olacaktı aslında.
Vallahi
Hmm.
Yıkanmadı işte, yıkamadılar. Şans ya, hiçbir şansım yok vallahi.
Allah'tan da
İstediğim hani bir şeyim olmuyor. İlla ki bir önüme şey geliyor, engel geliyor vallahi.
şey Allah'tan da halıya sermiştik.
Niye lan?
Hep sandalyeyle oturuyordum. Sandalyeler arkaya doğru gidiyordu, götürtüyordu beni.
He, kayıyordu.
He, arkaya doğru kayıyordu. Sonra hani oraya da oturayım.
Teşekkür ediyor mu bana?
Gidiyor.
Seviyor mu beni?
Tabii canım. Annemle benim orada ne dedin anne?
Ne dedin anne?
Demedim mi?
Söyle bana, duymadım ben o.
Dedim ya şeyi seviyorum seni dedi.
Ha, anneannesi orada demiş arkadaşlar.
Bir daha de.
Bir daha söyle, annem canım annem dedi.
Canım anne.
<laughs> Dişlerini de görüyor musunuz arkadaşlar ne hale geldi Enes'in dişleri?
Şunu da şunu zorla çırattı abi şu üst dişimi. Şunu da kalan ben dedim de çırattı onu. Dur Enes dedi, kollarımı kapattım. Sonra çırattı, çırattı iyice sallandı dişim. Sonra bir çekti, hiç ağrımadı bile.
İyi hadi bakalım.
Kalan hep abimle çıratacağım dişimi. Daha şu dişim de çıkıyor. Hale.
Bugün pazara gittik ya arkadaşlar. Hmm.
Bu dişim de sallandı.
Bayağı gurbetçi gelmiş. Vallahi doldurmuşlar. Bayağı pazarımızın içi hep Almancıydı.
He.
Yazık nasıl şey ya.
Almancılar buraya doğru. Almancılar buraya doluştu kalan.
Artık yolda
Kendi he doluştular.
Ne anne yazık.
Yani ne ya, gurbetten geliyorlar, insan acır ya yine de. Yarın e, gelecekler.
Gurbet neymiş ya?
Geliyorlar bir hafta, iki haftanın he.
Aha bir hafta temizlik yapıyorlar, halılık yapıyorlar. Ya iki haftası ya üç haftası, üç haftası geziyorlar, dördüncü hafta gidiyorlar.
Tam yerleştik diyorlar. Tam yerleştik yerleşecek diyorlar.
Nasıl bir iş anne bu? Ben anlamadım. Nasıl bir iş bu?
Vallahi ben de anlamıyorum onu. Gurbet işte, gurbet.
E niye geliyorsun oraya?
Bunun adı gurbet.
O da hemen akıp gidiveriyor zamanda zaten.
Dur bak bak. Bak bak. E o zaman gideceksin. Niye geliyorsun buraya?
<laughs> Aha,
Ben
Kim onu ben anlamıyorum.
duydun mu dediğini? Geliyorsun niye gidiyorsun geri diyor.
Ama o öyle izin veriyorlar onu.
Gidecekse gelmezsin o zaman. Benim umurumda değil.
Gideceğiz. Mesela emekli olanların işine yarar. üç beş ay duruyorlar ya.
He.
Öyle iyi oluyor.
Ben büyüyünce Almanya'ya gideceğim.
Altı ay burada, altı ay orada herhal.
Ee, ne?
Anne, ben büyüyünce Almanya'ya gideceğim.
Gideceğim. Vallahi.
Ama buraya dıkmazdık gayrı seni. Geleceksen niye gidiyorsun? Ha, gideceksen niye geliyorsun?
Gelin, gelirken çikolata getireceğim.
Aldım. <laughs> Çikolata getireceğini. Getir de kahvemizin yanında içelim.
Ben gelmeden sütlü kahve getireceğim. Para alman ne oldu?
Tabii canım. Orada da paralanıyor.
Tabletlerle.
He.
Çalışacaksın, alacaksın.
Orada da çalışacağım oğlum.
Ama yine daha çok.
Bana çocuğun aklına nasıl şey girmiş değil mi? Orada mı paralı diyor. Ora Almanya değil paralı olmaz mı?
Narsi amcam adını bana adını para verirdi. Para derken yani şey çikolata verirdi.
He, Nafis amcam verir canım.
Şey
Sağ olsun.
Nisa ablamla Nisa ablam gibi izliyorduk. Hayatlarını atladım ben de. Köpekleri vardı.
He.
Köpekler peşime takıldı. Kaçıyor. Köpeği de böyle öyle geliyor.
He.
Sonra döndüm kaçtım. <laughs> Öyle yaptım taş gidiyor. Öyle engeldim taş atar gidiyor yaptım da kaçtı gitti.
Korktum da. Küçüğü de aslında köpekler büyük değildi ki.
He
Ne oldu ya hayatlarına atlayınca Nafis amcam sana çikolata mı verdi orada? Diyorsun ya lan.
o değil ya.
Ha.
Gündüz verdi.
Gündüz. Ha, o, o gece miydi?
Ha, gündüz yürümüş, bu da akşam atlanıyor. <laughs>
Ey.
Ay.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Biz de kalın.
Destek vermeyenler, abone olmayanlar Allah razı olsun. Görüşmek üzere, süper like bekliyoruz. Çeyin çeyin gelin. Gümüş ablamın kanalında kalın. De- destek atmayı unutmayın. Beğen atmayı da unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.